Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim anneannemin meşhur domatesli pilavını yapacağım. Ben anneannemlere ne zaman gitsem bu pilavı yapmasını isterdim. Evet, malzemelerime geçiyorum. dört adet domates, bir su bardağı pirinç, bir su bardağı sıcak su, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım yemek kaşığı zeytinyağı ve tuz. Evet, tavamıza tereyağımızı, zeytinyağımızı aldım. Eridikten sonra üzerine püre yaptığım domateslerimi ekliyorum. Domateslerimi biraz çevirdikten sonra üzerine pirinçlerimi, bir su bardağı sıcak suyumu, tuzumu ekleyip ocağımı kısık ateşe getirip kapağını kapatıyorum ve pilavımı pişmeye bırakıyorum. Domatesli pilavım suyunu güzelce çekmiş, pirinçler şişmiş arkadaşlar. Kokusu da öyle güzel ki beş dakika dinlendirdikten sonra servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı, videolardan hemen haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.